Herkese keyifli bir cumartesi günü diliyorum sevgili Bağlanma Sanatı takipçilerim. Şimdi sizlere mini kolektif bir açılım yapacağım. Zamansız zamana, cinsiyetsiz bir duruma niyet ediyorum elbette. Bir kamera problemi yaşadım. 3 tane kartımı seçmiştim. Tekrar kart seçmek istemedim. Çünkü niyet ettiğimde seçtiğim kartlar ve enerji ve gelen mesajlar bunlardı. Bu sebeple bunu değiştirmek istemedim. Şimdi sevgili dostlar, karşımızdaki kişi çok otoriter bir kişi, çok maskülen bir kişi, çok dediğim dedik bir kişi. Şu anda bir iletişimsizlik ya da iletişimde bir zayıflama ya da iletişimde bir beklenti arayışı olduğunu görüyoruz bu kartlarda. Karşımızdaki kişiyle ilgili artık bana bir cevap ver, bana ne söyleyeceksin, bana nasıl bir iletişimle geleceksin diyor. Yani böyle bir beklenti var karşı taraftan. Karşı tarafın mesajını alabilmemiz için Kupa Beşlisi kartımız bize diyor ki efendim, karşı taraftan gelecek iletişimi doğru yönlendirmemiz, geçmişten gelen yükleri karşı tarafın gerçekten kendi hayatında çok blokajlar yaratmış. Bu blokajları çözecek olanlar sizlersiniz. Bu blokajların çözülmesi için gelecek olan karşı taraftan iletişimi sert karşılamamanız, daha soft karşılamanız gerektiğini söylüyor kartlarımız. Söylediğimiz gibi zamansız zamana açılım yapıyorum. Mini mini açılımlar yapmaya devam edeceğim. Kaydetmeyi ve yorumlara uyumlanmak için bir kalp, bir çiçek dahi olsa bırakmayı lütfen unutmayın efendim. Bunun haricinde biliyorsunuz çok geniş açılım yapan sarkaç analizimiz de var. Bilinçaltınızdaki blokajlarınız neler, iletişiminizde eksik olan, kopuk olan noktalar neler, bunları da sizlere anlatıyoruz. Bir sonraki mini açılımımızda görüşmek üzere. Tüm detayları DM'den alabilirsiniz.